Tekrardan hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Mars hakkında konuşacağız. Mars hakkında bazı teknik detaylar vereceğim ama Mars hakkında teknik detaylara geçmeden önce neden Mars, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Güneş sistemimiz içerisinde kabul edilen sekiz gezegenden bize en yakın olanı ve nispeten bizim ulaşabilmemizin en kolay olduğu gezegen Mars. Bu yüzden dolayı uzay araştırmalarının büyük bir çoğunluğu Mars gezegenine yoğunlaşmış durumda. Eğer yarın öbür gün dünyaya bir şey olur da hemen bir yere gitmemiz gerekse muhtemelen ilk hedefimiz Mars'tır. Çünkü teknolojimiz her ne kadar son birkaç yüzyıl içerisinde çok gelişmiş olsa da halen daha uzayın kozmik sınırları içerisinde yolculuk yapmaya yeterli değildir. Aynı zamanda evrim tarafından olaya bakacak olursak Mars'ta gerçekten yaşam arıyoruz. Tabi bu yaşamdan kastımız böyle bizim gibi komplike canlılar, çok hücreli canlılar değil. Mars'ta bulmayı umduğumuz yaşam aslında tek hücreli basit yaşamlardır. Bu konuyla alakalı dünyada yapılan bazı testler ve deneyler göstermiş ki dünyada şu an hala hazırda yaşayabilme becerisine sahip bazı bakteriler gerçekten de Mars'ta hayatta kalabiliyorlar. O zaman da bizim aklımıza hemen şu geliyor. Eğer dünyadaki bazı bakteri türleri Mars'ta yaşayabiliyorsa gerçekten de Mars'ın yüzeyinde Mars'a özgü bir yaşam bulunabilir mi? Aslında bunun önünde teknik olarak birçok engel olsa da var olması için de birçok geçerli sebep var. Şimdi bırakalım yaşamı ve diğer şeyleri, direkt olarak Mars gezegeninden bahsedelim. Öncelikle Mars gezegeninin kırmızı görüntüsüne aldanmamak lazım. Çünkü gezegen soğuk. Buna birazdan değineceğiz. Öncelikle o gezegenin kızıl toprağından bahsetmek istiyorum. Gezegenin toprağının kızıl olmasının büyük bir sebebi toprağının oldukça fazla demir içeriyor olmasıdır. Sadece bir jeolog gözüyle Mars'ın yer şekilleri incelendiğinde Mars'ın yeryüzü şekilleri bir zamanlar onun üzerinde sıvı halinde su bulunduğuna bir delildir. Elbette şu anki haliyle Mars gezegeninin yüzeyinde su bulmak gerçekten imkansıza yakın bir şey gibi gözükebilir. Ancak bir zamanlar gezegenin yüzeyinde tıpkı dünyamızdaki gibi büyük su kütlelerinin olabilmesi gerçekten ihtimaller dahilindedir. Mars'ın çapı hemen hemen dünyanın yarısı kadardır. Yani aslında dünyadan gerçekten küçük bir gezegen sayılabilir. Mars'ın en yüksek dağı, dünyadaki en yüksek dağ olarak bilinen Everest'in yaklaşık üç katıdır ve adı da Olympus Mons'tur. Yeryüzü şekillerinin enteresanlığı sadece en yüksek dağa ev sahipliği yapmasıyla değil, aynı zamanda dünyaya kıyasla çok büyük ve derin vadilere sahiptir. Bu vadiler uzunluğu aşağı yukarı dört bin kilometredir ve derinliği yer yer on kilometreyi bulabilmektedir. Bu vadilerin toplam uzunluğu aşağı yukarı Türkiye-İngiltere arası kadar bir yerdir. Unutmayın, bunları bu kadar ilgi çekici kılan şey Mars'ın aslında dünyadan küçük olmasına rağmen yeryüzüleri şekilleri bakımından dünyaya göre çok daha ekstrem olmasıdır. Aynı zamanda bahsettiğim Olympus Mons'un genişliği gerçekten akıllara durgun verecek kadardır. Mars gezegeninde şu anlık yüzeyde herhangi bir sıvı bulunması pek muhtemel görünmüyor. Ancak Mars'ın yüzeyinde gerçekten buz kütleleri bulunmuştur. Avrupa Uzay Ajansı tarafından Korolev kraterinde gerçekten de buzlu bir bölge bulunmuştur. Peki neden buzlu diye sorarsanız birazdan gezegenin detaylarında bunu anlayacaksınız. Mars'ın iki adet uydusu vardır. Bunlardan bir tanesi yirmi yedi kilometre, diğeri ise on beş kilometre çapa sahiptir. Aslında çap demişken buna pek çap demek doğru olmaz çünkü bu uydular tam küre bir şekle sahip değildir. Yani en kalın noktalarında aşağı yukarı uzunlukları bu kadardır. Ancak bu uydular tıpkı dünyanın uydusu Ay gibi benzer özellikler taşıyor mu? Bu halen daha tartışılan bir konudur. Zira dünyanın uydusu Ay çok uzun bir zaman önce dünyadan kopan bir gök cismiydi. Ancak aynı şey Mars'ın uyduları için geçerli mi? Bu büyük bir bilinmez. Yani bu gördüğümüz uzay cisimleri Mars gezegeninden kopan farklı cisimler de olabilirler ya da sadece uzay boşluğunda süzülürken Mars'ın yörüngesine girmiş olabilecek cisimler de olabilirler. Bu uydulardan büyük olan yani Phobos yaklaşık elli milyon yıl içerisinde Mars'a vurması beklenen bir uydudur. Mars'taki hava atmosferin olmaması sebebiyle gerçekten çok ama çok az miktarlarda oksijen barındırmaktadır. Hayatta kalmak için imkansız, elverişsiz olarak görülebilse de bazı bakteri türleri bu durumda bile hayatta kalmayı başarabilmektedir. Dünyada aşağı yukarı yüz kilogram gelen bir insan Mars'a sadece otuz sekiz kilo gelecektir. Ancak sadece kilosu değişecektir. Unutmayın ki kütle her zaman sabit kalacaktır. Yer şekilleri itibariyle gerçekten zor olan Mars gezegeninin diğer bir zorluğuysa az önce de bahsettiğim gibi atmosferinin olmamasıdır. Peki neden dünya gezegeni gibi Mars gezegeninde bir atmosferi yok derseniz, bunun sebebi Mars'ın gerçekten milyonlarca yıl önce kendi manyetik alanını kaybetmiş olmasıdır. Manyetik alanı olmayan gök cisimleri kendi etraflarında atmosfer oluşturmakta maalesef başarısız kalıyorlar. İmkansız değil ama çoğu zaman başarısız kalıyorlar. Mars'ın çekirdeği de Dünya'nın çekirdeğine benzer olarak yoğun miktarda erimiş demirden meydana gelmektedir. Ancak Mars'ın çekirdeğinde demirin haricinde nikel ve sülfüre de rastlamak imkanlar dahilindedir. Mars gezegeni tıpkı videonun en başına dediğimiz gibi o kızıl rengine rağmen hiç de sıcak bir yer değildir. Ortalama yıl içerisinde sıcaklıklar eksi altmış derece civarındadır. Kutuplarında eksi yüz otuz dereceye ulaşmaktadır. Yazın ekvatoral bölgelerde ise sıcaklık yaklaşık eksi yirmi derecelere çıkmaktadır. Mars'ın atmosferinin neredeyse tamamı yok olmasına rağmen halen daha bulut oluşumları görmek mümkündür. Hatta ve hatta tüm bu atmosfersiz durumuna rağmen Mars gezegeninde mevsim geçişleri gözlenebilmektedir ve mevsim geçişlerinde de görülebilecek bulut tipleri farklılaşmaktadır.
Aslında yalnızca bulutlardan yola çıkarak da Mars'ın atmosferi parçalanmadan önce gezegenin yüzeyinde sıvı su bulunduğunu söyleyebiliriz. Yine atmosfersizliğinden gam vuracağım. Mars gezegenin atmosferi olmadığı için yüzeyde oluşan fırtınalar gerçekten çok ölümcüldür ve aylarca, mevsimlerce, hatta bazen yıllarca gezegeni esiri altına alabilmektedir. Zira bu Mars'ta gerçekleşen devasa fırtınalar Mars araştırmalarımızın baş düşmanlarıdır. Çünkü oraya gönderdiğimiz uzay araçları yüzlerce kilometrelik hızlarla esen rüzgarlarla ve tonlarca kumun havada uçuştuğu bir atmosferle karşılaşmaktadır. Tabi burada atmosfer deyince kafanız karışmasın. Atmosfersizliğin oluşturduğu o yoğun, ölümcül, tehlikeli atmosferden bahsediyorum. Ve bugünlük Mars hakkında sizlere diyeceklerim bu kadardı. Çok fazla teknik bilgi verip sizleri sıkmak istemedim. Elimden geldiğince yalın ve ilgi çekici bulabileceğim şeyleri sizlere aktarmaya çalıştım. Öyleyse kapanış yapalım. Ben Gökdeniz Sağlam ve bu Mars kaşifi de Marcus Vinicius.
Beats by Dallas, make it hurt.